Sizce bu bina kaç liraya satılıyordur?
7,5 gibi civarı.
1 milyon.
10 milyondan aşağı değildir yani.
Size gerçek fiyatını söyleyeyim mi?
Söyleyin.
17 milyon 500 bin.
İnanamıyorum. <laughs>
Kapıyı 7,9 milyon Türk lirasıyla açtı. Satılmayınca fiyatı biraz düşürdü. Ama yine de alıcısı çıkmadı. Bu sefer fiyatı yükseltti. 6 ayda tam 10 milyon lira arttı.
Değmez ya, çok para ya.
Siz verir misiniz o kadar?
Yok, hayatta ben olsa bile vermem.
Burası İstanbul Bayrampaşa.
4 katlı bu bina iş hanı olarak kullanılıyor. Geçtiğimiz Nisan ayında satışa çıkarıldı. Fiyatı ise 7 milyon 900 bin liraydı. Ancak satılmadı. Bu fiyat her ay katlanarak arttı.
Artık herkes kafasına göre yazıyor yani.
Hiçbir gayrimenkul Nisan'dan bugüne kadar böyle bir fiyatlanma görmedi.
Mal sahibi bu süre zarfında 10 milyon lira zam yaptı. İşhanın şimdiki fiyatı ise 17 milyon 500 bin lira oldu.
Bu maşallah. <laughs> Eski bina bir de.
Ya değmez.
Değmez tabii ki canım ama.
Siz verir misiniz o kadar?
Hayatta vermem.
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz bu binaya girirsek?
30 yıllık binanın ilanı hala sitede. 17 milyon 500 bin TL verecek olan alıcısını bekliyor. Akıllarda ise tek bir soru var. O da bu 4 katlı işhanı 6 ayda nasıl bu kadar zamlanıyor?
Ya yanlış bir fiyat belirlendi ya da mülk sahibi bunu dövize endeksledi. Dövize endekslemiş olsa bile bu kadar fiyat farkı olmaz.
Peki alıcı bu tarz fiyat farkıyla karşı karşıya kalırsa nasıl bir yol izlemeli?
Ne zaman satışa çıktığını, ne kadardan satışa çıktığını, daha önce ne kadar istenildiğini ve şu andaki fiyatı ne oldu, bunları araştırarak, bunların tespitini yaparak mülk sahipleriyle satın almaya geçsinler.